Yoksa miracın manevi keyfiyetiyle ilgili çok rivayetler var da bunların hepsi çok sahih veriler değil yani. Hepsi böyle çok sağlam, güvenilir efendim veriler değil. Dedik ya, sanki bizim için semayı seyretme gibi bir manzara, yani Miraç hadisesinin anlatımı. Biz şimdi buradan semaya bakıyoruz. İşte biz bize göre yıldızları görüyoruz, güneşi görüyoruz, ayı görüyoruz. Bunu söylüyoruz, güneşi gördük diyoruz. Acaba gerçekten güneş mi gördük biz? Gerçekten bizim gördüğümüz yıldızlar mı? Yoksa onların ışıklarını mı görüyoruz biz? Yansımalarını mı görüyoruz? Şimdi miracı konuşmak da bunun gibi. Ama biz daha gerçekçi, daha bizi ilgilendiren, kulluğumuza ivme katacak, bizi rahatsız edecek, şu dünyevi rahatımızı, şu gafletimizi bozacak meseleleri konuşalım. Evet. Biz sevgiyi konuşalım, biz Allah korkusunu konuşalım, biz helalı haramı konuşalım, kul haklarını konuşalım, evlat yetiştirmeyi konuşalım, eğitimi konuşalım, komşuluk haklarını konuşalım, olgun insan olmanın yollarını konuşalım, kamil Müslüman olmanın yollarını konuşalım, zalim nefis ve şeytandan nasıl uzaklaşırız, bunun çarelerini konuşalım. Gençliğimizin gözümüzün önünde kayboluşunu konuşalım. Ahlaksızlığın, iffetsizliğin, çıplaklığın efendim nasıl bu hale geldiğini konuşalım. Nereden nasıl kazanıyoruz, nereye harcıyoruz? Bunları konuşalım. Evet. Bizim çocuklarımız, bizim eşlerimiz, bizim hısım akrabalarımız Allah'a muti mi, itaatkar mı? Peygamberin yolunda, izinde mi? Bunları konuşalım.
Bunları konuşmak rahatsız ediyor adeta bizi. Miraç hiç kimseye dokunmayan bir mesele. <laughs> Evet, Miraç kimseye dokunmuyor. Çünkü kimsenin bir payı yok onda.